Yani anana bacına sövdürmekten zevk mi alıyorsun kabam? Şurayı bir düzelt kabam. Ve daha spesifik. Nereden aklıma geldi amına koyayım? Siktir et. Merhaba zarumlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Çok güzel bir soru gelmişti bana arena kasarken, aklımdaydı. Onunla ilgili video çekecektim. Hemen başlıyorum videolara. Çok yorucu bir 3 gün geçti. Bir bokara yaramadı zaten, biliyorsunuz, canlı yayında da izlediyseniz ki izlemişsinizdir eminim. Adına üzüldüğüm çok arkadaşım oldu. Onlar çünkü kredi de bastılar. 6K, 8K, ona rağmen alamadılar. Bir de ucu ucuna kaçırdılar. Onlara çok üzüldüm. Ben kendi adıma üzülmemiştim. Çünkü istediğim puana yetişemedim. İşim çıktığı için son 20 saat kasamadım. Üzülmedim yani. İkinci partiye bu akşam başlayacak. Kasar mıyım kasmaz mıyım henüz hala karar veremedim. Düşünme aşamasındayım. Akşam karar vereceğim. Belki canlı yayında açarız. Gelelim videomuzun konusuna. Bir söz vardı eskiden. Rakip kanama zehir yiyorsa Archangel bu oyunun en iyisidir. Öyle zaten. Evet, rakip kanama zehir yiyorsa Archangel oyunun en iyisiydi. Çünkü artık denk bir rakibi var. Belki daha iyi bir rakip, bilemiyorum. Kim o? Yılların çöpü, günümüzün tapı Cable. Cable biliyorsunuz ki yanında kıyamet olduğu zaman sınırsız derecede bozma atabiliyor. Ve bu gerçekten çok etkili. Bozma kanama zehirden çok daha etkili. Yani Archangel'ın şuna ihtiyacı var. Rakibin hem kanama hem zehir yemesine ihtiyacı var. Ama Cable'ın sadece bozma yemesi yeterli. Oyunda da bozma yemeyen karakter sayısı bir elin 10 parmağını geçmiyor arkadaşlar. Yani robotlar yemiyor yani. Ya da bir de arıtma özelliği olan karakterler var. Onları saymıyorum da çok nadir. Bu kıyaslamada mecbur bunları kullanmak zorundayım. Çünkü benim elimde Archangel'ın 5 ve 6 yıldızı yok. Cable'ın 5 ve 6 yıldızı var ama tabii ki onu da 4 yıldız Archangel'a kıyaslayamayacağım için hemen elimdeki 4 yıldız Cable'ı 5.50 attım. Birbirine denk hale getirdim. Hiçbir sinerji yapmayacağım. Sinerji yapmayacağımdan kastım Cable'ın yanına mecburi olarak kıyamet almak zorundayım. Ama kıyamet atlısı yapmayacağım ikisine de. Hemen kış askerinin önüne geldik. Ben Archangel'la başlamak istiyorum. Birkaç tane kanama verdikten sonra bloğuma vurmasına izin vereceğim ki zehir yesin. Onları da hemen nörotoksine çevireceğiz. Çok seri bir karakter Archangel, yani oyunun gerçekten top hero'larından biri. Ama yeni rakibi karşısında ne yapacak onu merak ediyorum. Evet, şu 3 tane kanamamızı verdik. Zehir de verirse inşallah üzerine. Gel lan.
Evet, 2 zehir. 3 nörotoksin attık şu anda. Eriyor. Çürütüyor şu anda gördüğünüz gibi. Sadece ağır saldırı. Biliyorsunuz nörotoksinlerden herhangi biri süresi bittiği zaman rakip sersemmiyor. Aşırı gıcık ediyor yani, aşırı bekliyor, aşırı yavaş, aşırı ağır. Ya burası artık test bölümü yani kabam. Yani anana bacına sövdürmekten zevk mi alıyorsun kabam? Şurayı bir düzelt kabam. Vallahi ya zevk alıyor ya sövdürmekten. Tamam, buradan zaten çürür gider o. Kaç combo yapmışız? 78 combo. Şimdi gelelim Cable efendiye. Cable yanında kıyamet varsa Efso. Efso. Kış askeri oynarsa Cable'da akar. Cable'da işte yok üzerine kanama atmam lazım, yok zehir vermem lazım derdi yok. Ağır saldırı çat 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 yapıştır gönder abi. 12 tane var üzerinde. Bak bak nasıl eriyor, nasıl eriyor bak. Hiçbir şey yapma. Ağır saldırıyı spamla devam et. Bakın zamanında bu bölüm böyle değildi. Zaten kış askerinin L1'i aynı da L2'si böyle değildi mesela. Kış askeri ve kimdi o? Cezalandırıcı. Bunların L2'si L1'i aynıydı. Ve burası çok seri oynuyordu. Bu bölüm çok seri. Sonradan Kabam burayı değiştirdi. Bu hale getirdi işte. Evet, ne yapmış bakalım? 68 combo. Arada 10 combo var ama Archangel'ın ağır saldırısı üçlü, Cable'ın ağır saldırısı ikili vuruyor. Yani yine Cable her türlü önde. Ve daha spesifik, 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 spesifik. Siktir et. Daha spesifik, daha spesifik. Yarram, Türkçeyi konuşamıyorum. İngilizce kelime, Latin kökenli kelime söyleme. Yani Cable daha kullanışlı arkadaşlar. Onu demeye getiriyorum. Spesifik. Nereden aklıma geldi amına koyayım? Ha öyle işte arkadaşlar. Bence Cable oyunu her türlü domine ediyor. Yanına kıyamet olsun yeter yani. Çok belli başlı birkaç karakter var. Onun dışında her türlü Cable her yerde akıyor gidiyor. Sizin görüşleriniz ne arkadaşlar? Benim gibi söyleyemediğim kelimelerden oluşan yorumları yazın alta. Ben de okuyayım. Onları da söyleyemeyeyim. Hadi görüşürüz.